Geçen gün dükkanda oturuyoruz kardeş. 20-30 kişi gene aynı grup gelmiş. Benim çırak dedi. Oğlum dedim sen bana böyle haberlerle gelme abini psikopata bağlatma dedim. Kapıya çıktım baktım harbiden 20-30 kişi. Dedim ki bunlar beni nah çırpar. Kardeşimiz onları tam çırpacak. Gittim kapıya, cam mekan aynı duruyor. Yaptırmışım camı. Kafayı bir koydum, kafa geri sekti. Allah Allah dedim. Ne oluyor lan dedim. Bir daha koydum kafayı, pat kafa geri sekti. Kırılmıyor cam. Cemal abi dedim bu cam niye kırılmıyor dedim. Ha dedi oğlum dedi ben oraya sen kırılıyor diye kırılmaz cam koydum. İyi ettin abi dedim, iyi ettim. Adamlar şimdi beni dedim çırpalayacak dedim. Ortalık kan revan olacak senin yüzünden dedim. 3-5 kere daha vurdum, kıramadık camı. Ama beyni içeriden kanatmışız. Ama beynim zarar görmemiş. Çok bir beynim yokmuş. İç kanamadan zararsız kurtulmuşum. Şanımız da yürümedi. Hiç bok yürümedi bu sefer yani.